Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Trendyol'da alışveriş yaparken birden fazla kartla alışveriş yapabiliyoruz. Bu sisteme kaydediliyor. Bu videoda Trendyol'a kayıtlı kartlarım nerede ve kayıtlı kartlarımızı nasıl silebileceğimizi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkin Trendyol uygulamasına tıkladım. Tıkladıktan sonra şu en altta ana sayfa, Trendyol Go, favorilerim, sepetim, hesabım var. Hesabım seçeneğine tıkladım. Şurada hizmetlerim kısmı var, bir de hesabım kısmı var. Hesabım kısmının en altında hesap ayarlarım seçeneği var arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Buna tıkladığım zaman kayıtlı kartlarım seçeneği burada görünüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki kayıtlı kartlarımdan bir tanesini silmek istiyorum. Listeden silmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şu silmek istediğim kartın sağında kalem ikonu var. Buna tıklıyorum. Yine de kartı sil diyorum. Ve gördüğünüz gibi listeden kayıtlı kartı siliyor arkadaşlar. Bu şekilde Trendyol sistemine kayıtlı kartlarınızdan birini silebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.